Merhaba. Benim adım Ayşe. Bana yardım edebilir misiniz? Biz babamla İzmir'e gidiyorduk. Kardeşim hasta. Onu hastaneye götüreceğiz. Ama şey, ileride arabanın lastiği patladı. Babam yaşlı. Yağmur da yağıyor. Ben getirdim lastiği.
Ah canım, o koca şeyi sen mi taşıdın?
Senin babanda da hiç akıl yokmuş be kızım. Çıkılır mı o hurda arabayla yola? Kaç para istedi tamirci senden?
elli bin.
Yuh dolandırıcı. Tabii çocuğu küçük gördü ya kandıracak. Allah'tan insanlık daha ölmedi. Al bakayım kızım. Benden yirmi bin.
Merhaba, benim adım Neşe.
Babamın hayatta yapmayı çok iyi bildiği tek bir şey vardı. Babam, insanların güvenlerini kullanmayı biliyordu. Babam, iyi duyguları sömürmeyi biliyordu. Babam, insanların ne duymak, ne görmek istediklerini bir hayvanın avını sezdiği gibi sezebiliyordu. Ve ben avın önüne konan yemdim.
Pardon. İyi misiniz acaba? Ben Ahmet. Merhaba.
Merhaba, ben de Pınar. Ben acınası, sevilesi, kurtarılası küçük bir hediyeydim. İnsanlar bana inanıyor, bana tutuluyordu. Babamsa sadece bekliyordu. Zamanı geldiğinde cebimizde başkalarının paraları, saatleri, yüzükleri, yok olmuş hayalleri, başka avlar peşinde yollara düşüyorduk yeniden. Ya.
Ulan kahpe, ulan mal, gösterip gösterip sonra böyle iffetli tavırlar, namuslu haller.
Kim o?
Baba.
Canım benim. İyi misin sen? Gel. Gel, gel bakayım. Ne yaptın? Yoldun mu herifi? Söylesene kız.
Evet babacığım.
<laughs> Sen var ya sen. İşte babasının kızı. Minik kelebeğim benim. Bir sen bir ben kızım. Söyle bakayım. Bu hayatta en büyük yalan nedir?
Aile.
Aile tabii. Söyle bakayım aile nedir? Aile en büyük iki yüzlülüktür. Evet. İki yüzlü. Sakın hayatta gerçek yüzünü kimseye gösterme Eyşan. Senin kim olduğunu bir öğrenirlerse seni sevmezler. Seni hor görürler. Sevgi yalandır, yalan. Söyle bakayım. Sevilmek için ne yapacaksın? Ha? Sevilmek için?
Yalan söyleyeceğim.
Abla, gelecek misin peki?
Nereye gideceğimi bilmiyorum ki. Durumu toparlayayım, seni de alacağım.
Abla, dikkat et.
İyiyim ben.
Eyşan Eyşan.
Sevgi zayıflıktır, derdi hep babam. Belki haklıydı da. Yeniden başlamak istiyorsan güçlü olman gerek. Sevdiklerini unutman gerek.
Gözlerin hayat verir, aşkın ise eceldir. Hayırdır inşallah. Kim o? Eyşan.
Siz hiç her şeye yeniden başlamaya cesaret ettiniz mi? Siz hiç değişmek, bambaşka biri olmak istediniz mi? İnanın ben istedim.
Yardım ister misiniz?
Sağ olun.
Merhaba, ben Ömer.
Ben de Eyşan.